Merhaba arkadaşlar. Kızıştırıcı mama tarifi vereceğim. Kesin sonuç alacaksınız bu mamadan. Brokoli, havuç, kabak ve kırmızı pancarı rendeliyorum. Bunların az bir suyunu sıkıyorum. Mamayı lapa yapmasın diye. Sebzeleri güzelce yıkamayı unutmayalım. Üzerinde pislik kalmasın. Suyunu sıkmamın sebebi bulgur gibi dağılan bir mama istiyorum çünkü. Kuşlarınızın önünde uzun bir süre kalacağı için yaklaşık bir gün. Kuşlarınıza çok sulu bir şekilde mama verirseniz kursak mantarına kadar yolu var bunun. Zarar verir yani kuşlarınıza. Bu yüzden suyunu fazla bırakmamaya çalışıyorum. Az bir suyunu sıkıyorum ben genelde. Şimdi rendelemiş olduklarımızı bir karıştırdım. Şimdi içerisine kuru kaliteli bir mama katıyorum. Güzel bir mama. Kızıştırmak için de kullandığım bir mama. Bu da kurtlu kaliteli bir mama. Yani piyasada genelde kullanılan kaliteli bir mamalardan. Sağlık tohumu. İçerisinde 4-5 çeşit, hatta 7-8 çeşit de diyebilirim, tohum var. Bu da katmış olduğum soyulmuş yulaf. B vitamini bakımından çok zengin. Tüy sağlığı için kullanılır genelde. Keten tohumu da ekliyorum. Mamamızı zenginleştiriyoruz tohumlarla. Üzüm çekirdeği tozu bu. Üzüm çekirdeği tozu bağışıklık sistemini destekler. E vitamini içerir. Fazla kullanmamak gerekiyor. Ben kalsiyum içinde Kalsilux kullanıyorum bu mamada. Ölçüleri belli zaten. İnternette her yerde görebilirsiniz. Dişi kuşumuz yumurta yapabilmesi için kalsiyuma ihtiyaç duyar. Kalamar kemiğinden ve kalsiyum bloklardan alması gereken kalsiyumu biz mamasına da ekliyoruz. Keçi boynuzu tozu ekliyorum. Keçi boynuzu tozu doğal bir kızıştırıcıdır. Şeker içerir içerisinde. Enerji verir. Miktarını iyi ayarlamanız lazım. Çok fazla vermemelisiniz. Çay kaşığının ucu kadar yeterli olur. Hazırladığımız mamayı iyice karıştıralım. Kuru mama nemlenmesi gerekiyor. 15-20 dakika dinlendireceğiz zaten bu mamayı. Kuşlarınızın kızışmasını istiyorsanız haftada 3 defa böyle bir mama hazırlamalısınız. Vitamin takviyelerini yapmalısınız. Yani kuşlarınıza bakmanız gerekiyor. Şimdi biraz kuru nane katıyorum.
Doğal bir kızıştırıcı biliyorsunuz nane. Benim elimde yeşil nane olmadığı için kuru nane katıyorum. Biraz da kekik katıyorum. Bu hazırlamış olduğumuz mamayı iyice karıştıralım. Dediğim gibi 15-20 dakika bekleteceğiz. Ondan sonra kuşlarımıza servis yapacağız. Benim kuşlarım bu mamayı bayıla bayıla yiyorlar. Kuşlarınız mama yemiyorsa akşamdan yem kaplarının önünden çekin. Sabah da bu mamayı hazırlayıp önlerine servis edin. Şimdi mamayı kuşlarımıza servis edelim. Benim kuşlarım mamayı çok seve seve yiyorlar. Bu mamayı haftada 3 defa vermeniz yeterli. Bunun yanında sularına da 5 gün üst üste E50, sonra da 3 gün üst üste de Fertivit veriyorsunuz. Kesin ve kesin sonuç alırsınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.